Evet sevgili dostlarımız, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da Paçacı Seyitoğlu ve Seyit Ustam'ı sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? DAĞKAPI Mahallesi, İnönü Caddesi, Cami Nebi Mahallesi, No otuz, Denizbank karşısı, Sur, Diyarbakır'da değerli dostlarımız. Burası yirmi dört saat sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Ayrıca değerli dostlarımız burada çorba, paça, mumbar, çiğ köfte gibi ürünleri buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlarımız, sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz otuz altı altı yüz on beş yetmiş üç yirmi bir'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Gerçekten Dağkapı'da Seyit Usta sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunan ve Paçacı Seyitoğulları en güzel çorbacı, paça, mumbar, çiğ köfte ile yirmi dört saat sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Paçacı Seyitoğlu, Seyit Ustam'ı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Paçacı Seyitoğlu, Seyit Ustam'ı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten DAĞKAPI Mahallesi'nde sizler için uğrayabileceğiniz en güzel Paçacı Seyitoğullarını ve Seyit Ustam'ı sizlere tanıtmanın mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten mükemmel bir mekanıyla sizlere hizmet sunuyorlar. Yine çalışanlarıyla sizlere en güzel hizmeti sunmaktalar değerli dostlarımız. Evet, nezih bir alan içerisinde. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın?
Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
İyiyim, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyoruz sizlere. Sağ olun, var olun. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten burası çok güzel böyle. Yine masası, sandalyesiyle sizlere en güzel mekanı sizlere tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Merak, gerçekten burası çok güzel mekanlardan bir tanesi değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi mükemmel alan içerisinde böylesine güzel, muhteşem bir alanı sizlere tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet, sizleri böylesine güzel mekana davet ediyoruz değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Seyitoğlu Paçacı Seyit Ustam'da kalın değerli dostlarımız.
Evet sevgili dostlarımız, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da Dağkapı'dayız değerli dostlarımız. Burası meşhur PAÇACI SEYİTOĞLU değerli dostlarımız. Seyit Ustam'ı, Seyit Seyitoğlu'nu sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Burası nerede değerli dostlar? DAĞKAPI İnönü Caddesi Camii Nebi Mahallesi No otuz Denizbank karşısı Sur Diyarbakır'da değerli dostlarımız. Burası yedi yirmi dört açık değerli dostlarımız. Burada paça, çorba, mumbar, çiğ köfte gibi ürünleri burada yedi yirmi dört bulabiliyoruz değil mi ustam?
Evet, doğru.
Aynen. Evet değerli dostlarımız, aynı zamanda çiğ köftemiz de var.
Evet.
Tabii değerli dostum, merhaba, nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Allah razı olsun sizlerden. Kaç seneden beri bu işi yapıyorsunuz?
Şu an bir yirmi iki sene oldu.
Ey maşallah, ömrümü verdim diyorsun.
Evet. Okul okumadım. Berberliği gördüm.
Evet. Hayat okulunda okudum ama diyorsun değil mi?
Aynen. Aynen doğru.
Helal olsun sana ya. Vallahi ne güzelsin böyle, cana yakın, böyle insancıl, misafirperversiniz. Zaten Doğu'nun insanı hakikaten çok misafirperver, böyle inanılmaz derecede yürek insanlar, can insanlar hakikaten. Ben burada olmaktan dolayı öncelikle çok mutluyum. Diyarbakır halkı hakikaten can ciğer, yani inanılmaz derecede burada iki üç günden beri buradayım. Hakikaten çok güzel böyle e, cana yakın, böyle misafirperver, ikramlı insanlarsınız. Bundan dolayı sizleri kutluyoruz değerli dostumuz. Evet. E, yirmi dört saat burası değil mi? yedi yirmi dört saat burası açık aynı zamanda. E, ürün olarak genelde paça değil mi? Paçacı.
Ağamız paçacı.
Evet.
Mumbar, şırdan, mercimek, kelle suyu, beyin suyu, sınırsız hepsi var efendim.
Helal olsun. Bir daha say vallahi ne güzel.
Paça, mumbar, şırdan, mercimek, beyin suyu, kelle suyu sınırsız olarak yedi yirmi dört bulunmaktadır.
Helal olsun sizlere değerli dostlarımız.
Sağ olun.
Vallahi değerli dostlar, hakikaten burası Dağkapı'da, meydanda bilinen bir yer değerli dostlarımız. Sizleri Paçacı Seyitoğlu'na davet ediyoruz değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Paçacı Seyitoğlu'nda sevgili dostumuz Seyit Seyitoğlu'nda kalın, Seyit Ustam'da kalın değerli dostlarımız.